Tabii bu arka taraf böyle basınca aşağıya, basınca aşağıya.
Yıllardır bu bölgenin korunması, kültürel ve doğal mirasının korunması üzerine çalışıyoruz. Çocukluğum buralarda geçti. Bu vesileyle muhtemelen mimar oldum ve sonra da restorasyon uzmanı oldum. Restorasyon üzerine yüksek lisans yaptım. Burası Sarı Mektep. 1875'te inşaatı başladı. 1879'da tamamlandı.
ve eğitim başladı. Savaş dönemleri 1918'den sonra eğitime ara verildi ve şehrin aşağı taşınması sürecinde bütün eski Gümüşhane'deki tarihi yapılar sökülerek yeni Gümüşhane kuruldu. Bu yapı da bundan ne yazık ki nasibini aldı. Yapının ahşap elemanları başta olmak üzere söküldü ve aşağı şehre taşındı. Eski Gümüşhane isminden mütevellit gümüş madenleri ve diğer madenler sebebiyle kuruldu. Gümüşhane adını değerli madenlerden alan tek şehir. Madenci şehirlerinin başı diyebiliriz. Gümüşhane'de darphane var. Çünkü altın ve gümüş üretimi Osmanlı'dan öncesinden başlar ve Osmanlı'nın en önemli maden şehirlerinden. Ve diğer 42 tane maden şehrine madenci yetiştirmiş bir şehir aslında. Dolayısıyla Osmanlı döneminde özellikle 1700'ler, 1800'lere kadar çok zengin bir şehir. Vergi muafiyetleri var, askerlik muafiyeti var, büyük bir nüfus çekmiş. Dolayısıyla eğitim, ticaret, kültür, sosyal konularda da çok ileri bir şehir. Eski Gümüşhane'deki birçok yapıda olduğu gibi Sarı Mektep de hazine tarafından Cumhuriyet döneminde şahıslara satılmış. Daha sonra evvelki valimiz döneminde kamulaştırılması yapıldı. İl Özel İdaresi tarafından satın alındı. 2-3 yıllık bir proje süreci, röleve, restitüsyon, restorasyon projeleri, mekanik, elektrik, statik projeleri yapıldı. Trabzon Koruma Kurulu tarafından onaylandı, restorasyonuna başlandı. Restorasyon projeleri, statik, mekanik, elektrik projelerini gönüllü olarak ben üstlendim. Bunları 2018 yılında başladık. 2020'de kurula onaylattık. Restorasyon çok maliyetli ve özellikli bir iş. Bu konuda İl Özel İdaresi, valiliğimiz bütçe ayırdı. DOKA'dan, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'ndan bir destek alındı. Ve bu sayede restorasyon başlatılabildi. Yapı restore edildiğinde eski Gümüşhane Hafıza Merkezi olacak. Hafıza Merkezi nedir? Bu bölgeye ait bütün tarihi belge, evrak, tarihi fotoğraflar, bilgi, bütün bölgenin hafızası burada toplanacak. Bir arşiv ve kütüphane gibi düşünebiliriz. Salt bir arşiv, kapalı, kamuya kapalı bir arşiv değil. Herkesin erişebileceği, burada araştırma yapabileceği, mahalleli çocukların ayrıca bir çocuk kütüphanesinin olacağı, çocuklar için atölyeler olan, yetişkinler için kurslar düzenlenecek bir kültür merkezi gibi planlandı. Ayrıca alt katında ufak bir kafesi olacak. Bahçesinde de yine mahalle sakinleri ve turistler zaman geçirebilecekler. Eski Gümüşhane'de cami, kilise, hamam, köprü ve onlarca tarihi konak var günümüze ulaşan. Aslında 1500-2000 kadar tarihi yapı vardı ve şehrin yok olma sürecinde bunların çoğunu kaybettik. Günümüze ulaşan 100'e yakın tarihi yapı var aslında.
Bunlardan birçoğunun projesi, restorasyon projeleri yapıldı. Bir kısmının restorasyonları da tamamlandı bildiğiniz gibi. Bazı minareler, Ulu Cami, Süleymaniye Camii, Saray Hamamı'nın kazısı yapıldı. Burası şimdi başladı. Kültür Bakanlığı restorasyon yardımı vasıtasıyla da eski Gümüşhane'de iki tarihi konağın restorasyonunu tamamladık. Tarihi doğal özellikleri korunarak, tarihi yapılar restore edilerek, yeni yapılar tarihi dokuya uygun olarak yapılırsa, buranın dokusu korunursa burası bir Şirince, Cumalı Kızık gibi tarihi bir Osmanlı kasabası görünümüne yeniden kavuşabilir.